Evet arkadaşlar, tavan pervanesi kutu açılışını yapıyoruz. Şu tepeye monte edilecek. Şöyle de bir manzara eşliğinde püfür püfür estirecek inşallah.
Motor.
Tamam mı? Evet arkadaşlar, kutu açılışı kutu, kutu açılışını yapıyoruz şu an. Şurada bir garanti belgemiz var. Demonte bir şekilde geliyor. Allah'ın izniyle burada montaj işlemlerini gerçekleştireceğiz. Kalbi burası. Aydınlatma kısmı. Bu boynu uzatma davası. Bu da ufak eklentiyle daha yukarıya doğru alabiliyoruz. Yok, bu içinde kumandası. Bu kumandasının pili. Bu makinenin beyni. Bunlar da pervaneleri. Bu aydınlatmalar. Burada da içerisinde kullanma kılavuzu çıkıyor. Kullanma kılavuzuna göre bir hareketlendireceğiz.
Şimdi benim birkaç sorum olacak.
Evet.
Birinci sorum. Sen bunu kendin kuracaksın elektrikçi olarak. Doğru mu? O zaman garantisi sıkıntıya giriyor mu?
Evet, vatandaş olarak biz kullanacağız. Garantisi sıkıntıya girmiyor çünkü garanti belgesi zaten içerisinde.
İmzalı mı ama?
Ama imzalı. Tarihinde şey yapmışlar. Ama sen imalatta, yani montaj esnasında düşürüp kırarsan o garanti kapsamı dışına kır.
Hmm. İkinci sorum.
Bir diyor, askıyı yapıştır diyor. Evet, ahşap beton.
Biz bu videoyu dik çekiyoruz şu anda.
Niye dik çekiyorsun?
Sen bana hiçbir şey demedin.
Evet. O zaman düzelteceğim.
Yani çevireyim mi şimdi?
Şimdi yok, kapat. Yavaştan. Yüksek tavanlarda kullanmak için ekstra bir aparatla yaklaşık boyunu bu kadar uzatabiliyoruz. Harici sabitlemek için bakın yanlarından da bu iç kısmı alabiliyor mu? Yanlardan da ayrıyeten e, vidalama şeyi koymuşlar ki hani şunu tutabilsin diye. İçinde bir tane daha pin var bunun. Bunu gevşetmemiz lazım. Bunları içerisinden geçireceğiz. Üçünü içinden geçirdik. Kasnak kısmında da şurada deliğimiz var ya. Şuradaki delikle şuradaki deliği birbirine denkleyeceğiz. Niye geçmez? Çünkü şu vida buna takılıyor. Şu vida da buna takılıyor. Bunları biraz daha gevşettikten sonra gördüğünüz üzere şu delikleri birbirine eşledik.
Şu kabloya da pek şey yapmadan, zarar vermeden biraz sağ sol sağ sol yaparak bunu geçirdik. Şimdi şu kısımda bunun karşılığında bunu yerine takacağız ki bu yerinden çıkmasın. Burası tamam. Şimdi bunu sabitlemesi var. Şu gevşettiklerimizi sıkacağız. Böylelikle bunu sabitleyeceğiz buraya. Bunlar e, döner mekanizmalı şeyler olduğu için ne yapacaklar? Haliyle titreme olacak. Titreme olacağı için de bunlar e, bir müddet sonra gevşeme, gevşemesinden dolayı da bir balansta bir problem yaratabilir. Onu yaratmaması adına biz ne yapacağız? Diş sabitleyici diyorlar. Markası önemli değil. Şirinlerden bir tane damlatacağız. Önce bu geliyormuş. Tamam mı? Bunu taktık. Üzerine şu mıknatıslıyı takacağız. Hop. Tas kafayı takacağız. Bunlara geçireceğiz. Ha, şuradan. Onu da bu yandan içine geçireceğiz. Bundan sonrası elektrik bağlantıları falan fişmanlar var. Bir de ekstra da şu bağlantı var. Bu bağlantının karşılığı bu. Bu da büyük olasılıkla şu makineden alacağımız davadır diye tahmin ediyorum ama net bir şey de bilmiyorum. Şimdi ilk önce üçlü var, tekli var. Böyle yine tekli var. Bunlar zaten en son montaj aşamasında bakacağımız şeyler. Bir kapatsana abi. Sıra geldi pervanelerin montajına. Şimdi burada vidalar zaten kendiliğinden mevcut. Sadece sök tak işlemi yapılacak. Nasıl doğru yere denk getireceğimizi de şöyle tutuyoruz. Gezdire gezdire gidiyoruz. Ee, vidalar birbirini tuttuğu yerde diyoruz ki tamam, burası bizim doğru yerimiz, doğru alanımız. Hemen oranın vidalarını gevşetiyoruz. Şuranın üç tane vidasını alacağız.
Sırasıyla böyle zaten bir tanesini oturduktan sonra diğerlerinde şaşma, kaçırma olmaz. Gördüğünüz gibi diğerleri de birbirlerine şey yapıyor. Evet, şimdi montaj kısmı geldi. Bu sabitleyeceğimiz yerler burada. Eğer e, tahta tavan olsaydı şuralardan dört vidayla işlemi halledecektik. Ama e, beton olduğu için şu iki noktayı kullanacağız. Dübelle delip işlemi yapacağız. Duvarı delerken şeye dikkat edeceğiz. Elektrik tesisatını delmemeye dikkat edeceğiz. Onun için de yukarıya çıkacağız. Böyle kafamızı kaldırıp bakacağız ki elektrik nereden geldiğini göreceğiz. Ki vidaladığımız esnada e, şey yapmasın. Elektriğe zarar vermesin. Buradan baktığımız zaman elektrik hattının şu istikamette gittiğini görüyoruz. Burada zaten gerekli e, bağlantılar var. Toprak, moprak filan. İşaretimi alıyorum. Buradan da işaretimi alacağım. Buraları matkapla deleceğiz. Evet arkadaşlar, matkap yardımıyla bunu deldik. İşaretlediğimiz yerden vidalarımızı atıyoruz. Evet. Şimdi iş oturtmasına geldi. Bu şekilde oturtturacağız ama bunun bir delik kısmı var üst tarafta. Bir tırnak kısmı var. O topuz kısmı, tırnak kısmını oturtturmamız lazım. Tırnak yerine oturtturduk. Beyni takacağız içeriye. Önce beynin bağlantılarını gerçekleştirelim. Alttan deliklerden geçiriyoruz vidaları. Ondan sonra çevirerek bunu da buraya monte ediyoruz. Bu zaten mıknatısla kendini tutuyor. Şurada zaten soketimizin yeri belli. Şuralarda kondansatörler var. Soket bu tarafa gelecek şekilde yapalım. Yok, dönebiliyormuş zaten. İstediğimiz şekilde takabiliriz.
Evet, soketi içeriden aldık, yerine taktık. Sıra lamba şeylerine, vidalarının sabitlenmesinde kaldı. Çevirmeli bir kapak. Ondan sonra döndüreceğiz. Böyle. Gelelim kumanda panelimize. Bunu da duvara şey yapacağız. Sabitleyeceğiz. Yönlendirme aldık. Buna uygun matkabımız yok. Çekiyor musun?
Çekmeyeyim mi?
Şimdi ışık bu noktada çalışıyor. Böyle kendini kapatıyor. Şu birinci kademesi, bu ikinci kademesi olması lazım. Şu üçüncü kademesi olması lazım.
Ama sessiz bayağı.
Şu dördüncü kademe, bu beşinci kademesi. Buraya şu an vuruyor.
Buraya, buraya.
Bu altıncı kademe. Şu terse döndürüyor. Açıp kapatmak lazım yani rengini değiştirmek için. Tamam.